Ve umarım keyifli anlar geçirirsiniz. Onlar çok heyecanlılar. Zaman zaman bu heyecanları strese dönüştü. Ama şimdi göreceksiniz, o stres ve heyecan işe yaramış ve bambaşka bir şey olmuş. Umarım keyif alırsınız. Evlatlarımız çok güzel şeyler çıkarttı. Bir izleyin bakalım.
Bayan Diha! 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 Allah Allah! Ay pazara mı gitti acaba? İnsan hiç haber vermez mi pazara giderken? Ben ona söylemeden mutfağa bile gitmiyorum ya. Ay. Ne vardı sanki o kadar erken ölecek ha? Niye öldün erkenden? 23 yıldır bu kadın yalnız başına ne yapıyor diye düşündüğüm yok. 23 yıldır dul bir kadın. Ha? Emekli aylığın mı? Ne vardı sanki senden geride kalan para mı? İşte bu rutubetli bodrum katında sürünüyorum ya.
Bayan Siyen.
Ay Buradayım, buradayım.
Siyen.
Sen neredeydin? Demin vurdum duvara, duyuramadım bir türlü.
Ah, banyodaydım canım, duymamışım. Ne yapıyorsun?
Hiç.
Ayol nasıl hiç? Deminden beri bağırıp duruyorsun. Sesin mutfağa kadar geldi.
Aman canım, ne yapacağım? Kavga ediyorum işte.
Kendi kendinle mi?
Daha delirmedim ben.
Efendim?
Ay, daha delirmedim diyorum.
Öyleyse kiminle kavga ediyorsun?
Kimin ne olacak? Gel de gör.
Ay, geliyorum geliyorum, çok merak ettim.
Hadi gel gel. Görüyorsun ya, komşuya da beni rezil ettin. Sinirlendirip sinirlendirip beni bağırtıyorsun. Hem ne vardı sanki beni o kadar kızdıracak ha? Hay Allah'ım. Ay geliyorum Bayan Diha.
Geç geç. Ay, ne oldu? Ha?
Aman ne olacak işte, kavga ediyorum.
Kiminle diyorum, söylesene.
Aman Diha, kimin ne olacak? Bu evde benden başka kim var? Hı? Yine bununla işte.
Ah, hem de evliliğinizin 50.
Ya.
yıl dönümünde, öyle mi? Ben de kutlama için öyle güzel yemekler yapıyordum ki.
Bıktım artık, bıktım ya.
Ah.
Her gün kavga, her gün kavga.
Ayol, yalnızlık senin başına vurmuş. Hiç resimle kavga edilir mi?
Neden edilmesin? Kocam değil mi o benim? Ne yapayım ölmeseydi. Madem kendisi yok, ben de resmiyle kavga ediyorum işte.
Ama ne yapsın zavallı? Savaşta öldü demiştin ya.
Ya savaşta.
Ay, o var ya o. Kim bilir ne kahramanlıklar yaratmıştır ha. Sahi, nasıl öldü? Vuruldu mu?
Ayol ne vurulması canım. Gölde yüzerken boğulmuş.
Aa, yani savaşta ölmüştü?
Evet, evet savaşta. Ay savaş sırasında çok sıcak bir günmüş. Bu da dayanamamış göle dalmış. Ya. Ayol, ayol hem yüzmesini bilmezsin hem de göle girersin.
Siyen, Siyen sakin ol canım.
Ay Allah.
Olan olmuş artık, boş ver gel.
Ama 23 yıldır ben bilirim neler çektiğimi. Ya. Gölde yüzerken boğulmuş bir adamın resmine baka baka. 23 yıl yalnızlık çekmek kolay mı sanıyorsun sen?
Aa, hiç değilse senin paran var.
Param mı var? Ayol, şurada 15 yıldır komşuyuz. Her şeyimi biliyorsun. Hani? Neredeymiş benim param bakayım?
Ya, yani senin durumun bana göre daha iyi demek istedim.
Ara sıra oğlumun ufak tefek yardımları olmasa bu rutubetli bodrum katının kirasını bile ödeyemeyeceğim ya.
Ya benim de şu şehirdeki küçücük daire babacığımdan miras kaldı da orayı kiraya verdim işte. Oradan gelen kirayla da hem geçiniyorum hem de şu bodrum katının kirasını veriyorum.
Bana kocandan miras da kalmadı ya.
Ay. Aa, daha ne kalsın ama. Merhum generalin emekli dul aylığı kaldı ya canım. Ay.
Eski general. Hem emekli aylığı diye verdikleri o kadar az ki.
Hiç değilse senin kocan generalmiş. Bugüne bugün koskoca şehit general eşisin. Ya ben? Benim kocam 5. sınıf bir katipti.
Ay öyle demedi ya. Hiç değilse senin kocan gençmiş.
Hah, öldükten sonra ha genç ha yaşlı. Ne fark eder?
Genç koca her zaman başkadır.
Ama evliliğimiz topu topu 3 ay sürdü. E onun da 2 ayını sayma.
Neden?
Gece nöbetlerinden canım. Çalıştığı yerde habire gece nöbetlerine giderdi. İşte 3 ayda 2 ay. Düşün evliliğimiz ne kadar sürdü.
Ya benimki ne kadarcık? Evlendiğimde 18 yaşındaydım. Ama 45 yaşındaysa dul kaldım. Ya yani evliliğimiz topu topu 27 yıl falan sürmüş. İşte hepsi bu.
Hiç değilse sizin oğlunuz olmuş.
Ay sizin çocuğunuz olmadı mı?
Nerede? Biz vakit bulamadık ki çocuk yapmaya.
Gece nöbetlerinden mi?
Ay yok canım yok. Bizimki trafik kazasında ölü verince.
Ne kadar oldu öleli?
Allah bugün tas tamam 27 yıl, 2 ay, 3 hafta, 5 gün oldu.
Benimki de öleli. 23 yılın bitmesine 4,5 ay 5 gün var ya.
Ama bir gün bile unutmadım ben onu.
Ben de. Bir saat bile aklımdan çıkmadı ya. Haydi ya dur. Bak. Bak bir o zamanki resmime bak. Bak. Bir de o zamanki, bir de şimdiki halime yani.
Aman ne var canım? Yine aynısın işte.
Sahi mi? Duyuyorsun ya. Biliyor musun? Hayatıma ondan başka hiçbir erkek girmedi.
Aa, benim de öyle. Hiç girmedi.
Ama benim hiç erkek arkadaşım da olmadı.
Benim erkek arkadaşım mı var sanki?
Yo, ben öyle bir şey demedim bir kere.
Ya ne demek istedin?
Hiç değilse sen mektuplaşıyorsun erkeklerle ya.
Aa, aa daha neler. Senden bunu hiç beklemezdim.
Ay Diha, hani mektuplar alıyorsun ya erkeklerden. Bana okuduğun aşk mektuplarını.
Ha. Ay canım, ona mektuplaşmak mı denir? Mektup almak başka, mektuplaşmak başka. Oo, erkeklerden çok mektup alıyorum ama hiçbirine cevap verdiğim yok ki. Daha dün bir tane aldım.
Yine aşk mektubu mu?
Tabii canım, başka ne mektubu olacak?
Ne şanslı kadınsın Diha. Bu yaşıma geldim. Hiçbir erkekten aşk mektubu almadım ya. O bile göndermedi.
Bilmem. Ben haftada aşağı yukarı bir iki aşk mektubu alıyorum.
Ama hepsini de reddediyorum.
Neden hiç anlamıyorum doğrusu.
Aa, bunda anlamayacak ne var canım? Çünkü niyetleri ciddi değil. Gönül eğlendirmek istiyorlar.
Ayol, hepsinin de mi öyle?
Aa, şimdi hepsinin de diyemem. Yani işlerinde ciddi olanlar da var.
Öyleyse.
Ama onların da kimi benim dengim değil, <coughs> kimi de tipim değil. <laughs>
Ay demek dün bir aşk mektubu daha aldın ha.
Biliyorsun, haftada aşağı yukarı bir iki aşk mektubu alırım.
Hadi ya, oku şu yeni mektubunu.
Ay, sonra okurum.
Ya hadi hadi şimdi oku ne olur.
Ay, sen hep böyle ısrar edersin. Okuyup da ne olacak sanki? Aşk mektubu işte canım.
Hani geçen gün bir emekli profesörden gelmişti. Ay ne ateşli aşk mektubuydu öyle.
Ah, ay, bırak şunu canım. Pimponun teki. Ayol, ne yapayım ben içi geçmiş buna, değil mi?
Ama aklımda kaldığına göre yaşı senin yaşından küçüktü.
Aa, ne demek? Bir erkek evleneceği kadından hiçbir zaman küçük değildir. Yok.
Peki ya terzi? Hı? Terziye niye reddettin? Yoksa o da genç diye mi?
Ay, yok canım. Onun da sosyal mevkii yoktu ondan.
Ya kaptan? Onu niye reddettin? Ay ne güzel mektuplar yazıyordu öyle.
Aa, dünyada kaptandan koca istemem. Ayol, o denizlerde ben evde. Ben ne yapayım öyle evliliği? Koca dediğin karısının dizinin dibinde oturmalı.
Ay Diha, hadi oku şu yeni mektubunu.
Heh. Ama şimdi benim yanımda değil ki. Bize gidince okurum ha.
Sen hep böyle yapıyorsun zaten. Önce yanımda değil dersin, sonra göğsünden çıkarıverir okuyuverirsin mektubunu. Hadi hadi. <laughs> Çıkar da oku şu yeni mektubunu.
Okuyayım bari. <laughs> Aa, bu değil. Bu da başka.
Ay o hangisi Diha?
Ay, bu daha önce gelmişti bu.
Ay hadi bunu da oku ne olur hadi.
Okuyayım bari. <clears throat> Meleğim.
Kime diyor meleğim diye?
Kime diyecek? Bana diyor elbette.
Ay, hadi oku oku.
Aa. <clears throat> Mektubuma bu hitapla başlamış bulunduğumdan dolayı bendenizi affınıza layık bulacağınızı kuvvetle ümit ederek yüksek müsaadelerinizle şimdi de size olan çok samimi hislerimi ifadeye cesaret ediyorum.
Ne kibar. Ne kibar bir uslup. Tıpkı romanlardaki gibi.
Ruhum. Sizi gördüğüm ilk andan itibaren hayatımın istikametinin değişeceğini derhal anlayarak defterimin o gece o günkü tarihli sayfasına kader ağlarını örüyor diye yazmış bulunduğumu itiraftan çekinmeyeceğim.
Ne hassas, ne hassas bir erkek. Neler yazmış daha?
Ay bununki daha bir şey değil. Sen öbürünü görsen bayılırsın bayılır.
Ay, hadi Diha, onu da oku.
Ay tamamdır. <laughs> Pek sayın bayan Diha. Sanki 20 yaşındaymışım gibi o yaşın heyecanıyla dün sizi evinize kadar takip edip adresinizde ve muhitinizdekilerden de adınızı öğrendikten sonra hep sizi düşünerek uykusuz geçen bir gecenin sabahında en sonunda kalbimin sesini dinleyerek size bu mektubu yazmaya karar vermiş bulunuyorum.
Ne romantik. Ne romantik değil mi? 68 yaşıma geldim. Hiçbir erkekten böyle mektup almadım. O bile göndermedi ya.
Ay çok rica ederim. İkide bir de 68 yaşındayım, 68 yaşındayım deyip durma.
Aa!
Ayol anladık, öğrendik. 68 yaşında olduğunu duyup bilmeyen kalmadı.
Yaşımı saklayacak değilim ya.
Sana yaşını sakla diyen mi var sanki? Ha? Ama her önüne gelene de yaşını söyleme öyle. Hayır. Bırak bizim mahalle halkını. Çarşı pazar esnafından senin yaşını bilmeyen kalmadı. 200 gram peynir alacak olsan yaşını söylüyorsun bakkala bile.
Hiç değilse yaşımı saklamıyorum ben bazıları gibi.
Aa, ben yaşımı mı saklıyorum sanki?
Ha?
Hayır. Ben de 70 yaşındayım ama.
70 mi? <laughs>
Ne var? Ne oldu?
Sen 73 değil misin? Ayol, nüfus kağıdında bile gördüm. 73 yazıyordu, 73 ya.
Aa, sen ona ne bakıyorsun canım? Babam beni erken evlendirsin diye 3 yaş büyük yazdırmış nüfus kağıdına.
Seçim kağıdına yaşını 69 yazdırdım. Nüfus kağıdında yaşın 73 yazıyor. E şimdi de 70 dedin. Sen yaşını herkese ayrı ayrı söylüyorsun ha.
Ne var yani? Ne olmuş sanki? Hiç değilse senin gibi her önüme gelene merhaba demeden ben yaşımı söylemiyorum. Kadın dediğin mahkeme filan gibi mecbur olmadığı yerlerden başka hiçbir yerde yaşını söylememeli.
Ne yapayım? Olduğumdan yaşlı görünüyorum. Kimse inanmıyor ki 68 yaşında olduğuma da ondan söylüyorum herhalde.
4 yıl önce eğime indiğinden beri. Sanki 10 yıl birden yaşlandım ya.
Ay, hiç de değil.
Öyle öyle. Ne zaman 68 yaşında olduğumu söylesem alay ediyorlar. İçten içe dalga geçiyorlar benimle. Çok canım sıkılıyor doğrusu.
Aa, ay, hiç olur mu canım öyle şey? Sen olduğundan çok daha genç görünürsün.
Sahi mi? Ay kaç gösteriyorum dersin?
Yani işte çok genç dedim ya sana. Neredeyse benden bile genç göstereceksin. <laughs> Hele boyanıp süslenince.
Ama ben zaten biliyorsun ki 68 yaşındayım.
Ya. Aa, elbette canım. Elbette tabii. Bugün evliliğinin 50. yıl dönümünü kutluyoruz. 18 yaşında da evlendiğine göre bugün elbette 68'indesindir. Ya.
Ne tuhaf. Evliyken hiçbir zaman evlilik yıl dönümümüzü kutlamamıştık. Ama general öldü öleli. Ben her yıl kutlarım. Demin de onun için kavga ediyorduk işte. Ne vardı sanki bu kadar erken ölecek?
Aman. Akşama çekeriz kafaları. Ha, az kaldı, sana söylemeyi unutuyordum. Akşama kutlama yapmak için öyle güzel yemekler yapıyorum ki ya.
Ay.
Ay. Ay eyvahlar olsun.
Ay, ne oldu ya?
Kız gördün mü başıma geleni?
Ay ne oldu?
Senin bağırışlarını duydum da yemeği ocağın üstünde unuttum.
Ay eyvah eyvah tüh tüh. Ay çok gecikme ama, tamam mı?
Olur olur, hemen gelirim.
Tamam. Ay Allah ya.
Bayan Siyer. Siyer.
Diha?
Ay yemek diyecektim, yemek.
Ne olmuş, yanmış mı?
Yok canım, yanmamış, birazcık dibi tutmuş o kadar.
Hadi gel öyleyse.
Biraz işim var, az sonra gelirim.
Ay çok gecikme ama.
Olur olur.
Sayın dinleyiciler, şimdi aldığımız bir habere göre 2 haftadan beri şehrimizde Kendisine hava gazı memuru süsü vererek kadınları öldüren sapık cani bu sabahın erken saatlerinde bir cinayet daha işleyerek yine hiçbir iz bırakmadan kaçmıştır. Cinayetler hep aynı biçimde işlendiğine göre katilin aynı kişi olduğu kesindir. Sapık cani yalnız başına yaşayan ya da o sırada yalnız olan kadınların bulunduğu evlere hava gazı saatini ya da hava gazı ocağını kontrol etmek bahanesiyle girmekte, tabanca tehdidiyle evdeki yalnız kadını ırzına geçtikten sonra boğarak öldürmektedir. Bu sabahki cinayetiyle Sapık Cani 9. kanlı cinayetini de işlemiştir. Sapık Cani'nin elinden bugüne kadar yalnız iki kadın kurtulabilmiştir. O iki kadının tanıklığına göre cani uzun boylu, geniş omuzlu, esmer, koyu kara saçlı, yeşil gözlü, aşağı yukarı 30 yaşlarında gösteren sempatik görünüşlü, kalın sesli genç bir erkektir. Halkımızı uyarmak için tanıkların anlatımına uygun olarak uzmanların çizdiği resim gazetelerde yayınlanmıştır. Şimdi müzik yayınımıza devam ediyoruz.
Ay Allah. Ah. Ay. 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 Ay sen miydin? Hay Allah.
Başka birini mi bekliyordun yoksa?
Yo.
Öyle bir halin var da.
Ben gazeteci sanmıştım canım ya.
Ha, gelmedi mi daha senin gazeteci?
Gelmedi ya.
Sen öyleyse daha görmedin. Bak başımıza gelenleri gördün mü? Canavarın resmini de basmışlar ya.
Ay demin radyoda söyledi. Biliyor musun? Yalnız başına yaşayan kadınların evine giriyormuş ya.
Sakın bize de gelmesin.
Ay, ay Tanrı korusun diye.
Ya bize de gelirse?
Ne yaparız? Ay, yakışıklı adammış da kız.
Pek de genç, pek de genç.
Vah vah.
Ay, yazık.
Ay.
Çok yazık.
Ne yapıyormuş kadınları acaba?
Kaç gündür gazeteler yazıyor. Okumadın mı hiç?
Dünkülerde okumuştum canım.
E'si ocağınıza bakmak için idareden geldim diyormuş. Ocak yoksa da hava gazı saatini kontrol için.
Sonra?
Sonrası giriyormuş içeri. Yalnız olduğunu anlayınca <laughs> Şampiyon.
Ay ne diyorsun ya?
Ay ama sonradan da boğuyormuş.
İşte o fena.
Ya. Kör olası. Hadi ne yaptınsa yaptın diyelim.
Ya.
Ama sonradan ne diye boğarsın canım? Yazık değil mi?
Doğrusu ben inanmıyorum ha.
Ah, neye inanmıyorsun?
Ay, boğduğuna canım. Ne diye boğsun sanki?
Boğuyormuş, boğuyormuş.
İnanma, gazetelerin yalanıdır o.
Boğmasa polis ne diye peşinden koşup dursun?
Boğmuştur belki ama kesin kadınlar da hak etmişlerdir. Ya, ay kim bilir o kadınlar adamcağıza neler yapıyorlar. Nasıl davranıyorlardır düşünsene.
Tabii canım, o zaman adam da elbet boğmak zorunda kalıyor.
Mecbur kalıyor zavallı ya.
Ah ah! Hani ölen de mi öldüren de mi demezler mi? Biz kadınlar var ya çok fena oluyoruz.
Ya.
Çok.
Ay ya. Belki de sonradan ihbar edecekler diye korkuyordur da korkusundan boğuyordur.
Ah!
Ya.
İhbar mı? Ay ne vicdansızlık.
Ya.
Var ya bak, benim başıma öyle bir şey gelecek.
Ya!
Ya.
Ya bana bile.
Ah. Canım, sen başka.
Bana bile.
Ben sana söylerim, söylerim. Söylerim.
Ay ya. Öyle korkuyorum ki.
Ay, ben de çok korkuyorum, çok. Gazeteyi okuyunca hatta evde yalnız oturamadım da kalkıp sana geldim.
Ya bizim eve gelirse?
Ne yaparız?
Aman canım. Ne yapacağız? En iyisi.
Sence en iyisi?
En iyisi hiç şey etmemek ya.
Nasıl yani?
Ayol su içerken yılana bile dokunulmaz derler ya. Ne istiyorsa yapsın. Yok yok. Dokunmamalı.
Tabii canım, ne isterse yapsın.
Ya.
Ay, yiyecek değil ya bu. Yani.
Ay canından iyi mi?
Ya. Ya gelirse?
Ay belli olmaz, gelir belki de.
Ah! Ay niçin gelmesin ki? Değil mi ama?
Ay, ay otursana canım. Otur da ne yapacağımızı konuşalım bir.
Bir felaket bu felaket.
Gelmezse mi?
Gelirse de gelmezse de.
Ay evet evet. Yumuşak davranmaktan başka çaremiz yok. O zaman öldürmez.
Gazetelerde yazmıyor ki. Acaba niye öldürüyormuş bu ha? Ne istiyormuş kadınlardan?
Aman canım sen de. Ne isteyecek? Belli bir şey.
Ah, ah.
Of, of.
Uzak bir anı gibi. O kadar gerilerde kaldı ki.
E nedir o? Nedir o?
27 yıl oldu ya. Unuttum her şeyi.
İnsana unuttum gibi gelir ama.
Ya. Ben bile dayanamayıp intihar edenler varmış ya. Ama insan var ya, özlediği memleketine kavuşunca en çok 5 dakikada geçiyormuş artık.
Anlayamadım.
Yani senin hakkın var diyorum. Çabuk hatırlanır her şey. Sana baksana. Boylu poslu, aslan gibi adam.
Ya.
Benim kocam kısa boyluydu. Bu esmer. Benimki sarışındı. Ay benim kocam mavi gözlüydü. Bir de şişmandı.
Benim kocam iri yarıydı. Böyle çok da sert bir generaldi ya. Hani öyle bağırıp çağırmazdı ama öksürürdü. Hem de çok sert öksürürdü. Kışta da bir öksürsün, askerler korkularından titrerlerdi ya. Hatta adını General Öhö koymuşlar. <laughs> Bazı geceler hala şu odadan öksürüğünü duyarım. Ya anla yani nasıl öksürürdü benim kocam.
Benim kocam vallahi öksürür müydü, öksürmez miydi hatırlamıyorum bile. Ama benim kocam kısa boylu, sarışın ve şişmandı. İştahlı bir melek gibi ya.
Ya bana öyle geliyor ki sanki bir gün ama daha çok akşamları o esmer şu kapıdan giriverecek içeri. Ya. İşte böyle duracak karşımda. Ya tam buradan öksürüverecek ya.